Evet değerli arkadaşlar, bir tane bir soru soralım, öyle başlayalım hemen. Ayarlamaya çalışıyorum ayarları. <clears throat> Başlayalım mı şöyle yavaş yavaş konuşmaya başlayalım isterseniz. Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. İsmail Arslan ben. Yurt dışı öğretmenlik kanalıyla ilgili çalışmalar yapıyoruz. iki bin on iki yılından beri, hatta iki bin on üç yılından beri e, biz bu işle uğraşıyoruz. Yani iki defadır yurt dışına geliyorum. Bir soru cevap şeklinde kamerayı ters çeviriyorum ama olmuyor. E, isterseniz sizin sorularınızla başlayalım. İsterseniz de ben kendi konularımla ilerleyelim. Nasıl isterseniz. Bir saniye, buradan etkinliği kapatabilirsek. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, kendim şu an e, yurt dışında görevliyim. Şu an Hannover'de görevliyim arkadaşlar. E, üçüncü yılım bitti, hatta dördüncü yılıma girdim. İkinci defadır yurt dışına geliyorum. Daha önce Karlsruhe Başkonsolosluğu'nda çalışmıştım. Şimdi Hannover'deyim. Varsa sorularınız ona göre cevaplandıralım. Yoksa da e, genel çerçeve şeklinde ilerleyelim. Sorular varsa yazabilirsiniz.
Kılavuzu okuduğum kadarıyla arkadaşlar, kılavuz sekiz Şubat'ta sekiz Şubat iki bin yirmi altı yılında e, sınavı yapacaksınız. İnşallah yazılı sınavı yapacaksınız. E, yazılı sınavdan önce kontenjanları ve yabancı dil e, kriterlerini çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. E, bir avantajınız var aslında. Eskiden yabancı dil sınavdan önce istenirdi ve o şekilde biz sınava başvuru yapardık. Ama şimdiki sistemde yabancı dil istenmiyor ve direkt sınava başvuru yapabiliyorsunuz. E, bu da sizin için belki artı bir avantaj olabilir. E, ama ben şunu e, şöyle düşünüyorum. Sınavdan önce yabancı dil istenmemesi aslında girecek adaylar açısından bir nevi dezavantaj. Çünkü e, o zaman sınava girecek aday sayısını artırıyor. Daha önceki videolarda da bunu bahsetmiştik. Ama şansınızı denemekten bence vazgeçmeyin. sekiz Şubat'a tahminen bir yirmi gün gibi bir süreniz var. E, bu yirmi günde bütün genel konuları tekrar bir çerçeve halinde çalışıp K P S S kitaplarıyla destekleyip ondan sonra da e, çıkmış soruları çözerek e, sınava hazır hale geleceğinizi ben düşünüyorum arkadaşlar. Etkinliği kimler Etkinliği kimler nerelerden takip ediyor bilmiyorum ama ben size şu an Almanya Hannover'den sesleniyorum. Eski radyolarda bahsedilirdi, işte ben size Bilecik'ten bahsediyorum, Dile, Diyarbakır'dan bahsediyorum gibi. Ee, şu an Almanya'dan, e, Hannover'den ben size e, sesleniyorum arkadaşlar. E, hatta birazdan dersim var, derse gitmem gerekecek. E, onun için bir kısa bir selamlama yapmak istedim ama e, takip olursa ve dileyen olursa canlı yayınları biraz daha artırabiliriz ve canlı yayınları ister gündüz saatinde isterseniz de akşam saatlerinde yapıp en azından karşılıklı soru cevap şeklinde yurt dışı ile alakalı mülakat süreci, yazılı sınav, <clears throat> vize, e, oturum, buradaki sağlık sistemi, ehliyet, araba e, vesaire bunlarla ilgili de soru cevap yapabiliriz arkadaşlar. Bir tane etkinliğimiz var. O soru cevap etkinliğini kapatabilirsem eğer ekrandan sizinle daha rahat iletişime geçebileceğiz. Pardon. Daha önceki videolarda söylediğim gibi arkadaşlar, yazılı sınavla ilgili arkadaşlar bazı sorular sordular. Hocam puanlar çok yüksek, nasıl kazanacağız? Geçen yıl zannedersem seksen üçte kalmış Avrupa puanları. Ee, ben de iki bin yirmi birdeki sınav sonucumu araştırdım, ona ulaştım. seksen dört seksen dört almışım sınavdan. Ee, neden seksen dört seksen dört? Çünkü galiba bir tane soru iptal edilmişti. Onun iptal eden sorunun puanı diğerlerine dağıtıldı ve o şekilde bir küsuratlı puan çıkmıştı seksen dört seksen dört şeklinde. E, ve o şekilde İngilizce yabancı dilinden e, iki bin yirmi bir yılında e, yurt dışı öğretmenlik yazılı sınavını geçtim ve daha sonra mülakata katıldık. Mülakatı da başarıyla geçtik. Ama ondan bir önceki yıl, ben onu hep anlatıyorum, iki bin yirmi yılında doksan puan aldığım yazılı sınavda, iki bin yirmi yılın iki bin yirminin tam koronanın olduğu dönemlerde doksan puan aldığımız sınavda maalesef e, mülakatta olumsuz bir şeyler ters gitti diyelim. Ve o şekilde e, mülakatı maalesef e, kaybettik iki bin yirmi yılında. iki bin yirmi yılında kaybedince hani dedik ki tekrar bilgilerimiz tazeyken bir daha şansımızı deneyelim. Çünkü e, yurt dışında görev yapmak arkadaşlar gerçekten milli ve manevi bir görev. Bunu öncelikle bahsetmek istiyorum. Buraya gelmek için illa da para ya da işte bir mevki ya da bir makam ya da e, buradaki sosyal ve e, ekonomik koşulları kullanmak için değil. E, bunu ilerleyen videolarımda bahsedeceğim. Burada görev yapmak Türkiye'dekinden çok çok farklı. E, sadece girdiğimiz derslerle sınırlı değil, e, zamandan bazen e, ve mekandan e, farklı olarak da çalışıyorsunuz. Türkiye'den farklı olarak. E, burada işte derneklerde, çeşitli e, sivil toplum kuruluşlarında, e, camilerde veya spor kulüplerinde de görev alabiliyorsunuz veya dersler verebiliyorsunuz, seminerler, sunumlar. Onun için yurt dışı görevine gelmek bence ulvi bir e, vazife, görev. E, onun için arkadaşların bir değerlendirme yapmasını ve bu alanda başarılı olmasını ben tavsiye ediyorum. Bir on dakika daha dersimize gitmeden önce on dakika daha en azından bir soru cevap şeklinde yapalım ve ondan sonra e, ben derse gideceğim ama daha sonra e, yazılı ya da işte yazılı sınavla ilgili veya mülakatla ilgili bir e, görüş alışverişinde bulunabiliriz arkadaşlar. Sabahki videomda bahsetmiştim. Buradaki e, derslerimiz genelde öğleden sonra, sabah saatlerinde e, dersler verilmiyor. Çünkü sabah saatlerinde Alman sisteminin ders saatleri e, işlendiği için öğleden sonra da bizim Türkçe ve Türk kültürü dersimiz e, bize veriliyor arkadaşlar. Burada birkaç arkadaşı görebiliyorum zannedersem. Bizi takip eden <clears throat> arkadaşlara selamlar. Ee, bu kanalda arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında çok fazla biz yayın yapmıştık. Yani bu kanal yeni değil ve ben bu kanalı yeni kurmadım. iki bin yirmi yılında korona çıktığı dönemde e, öğrencilere ders anlatmak için kurmuş olduğum bir kanaldı. Daha sonra da biz onu yurt dışı kanalına çevirdik. E, arkadaşlarla o şekilde çalıştık iki bin yirmi bir yılında. Bir sürü soru çözdük, deneme yaptık ama o videoların hepsi silindi arkadaşlar.
Yani orada saatlerce canlı yayın yaptık, saatlerce video çektik ve hepsi silindi. E, ondan dolayı siz o videoları şu an göremiyorsunuz. E, ama ben dedim ki hani ikinci defadır yurt dışına geldik. İnsanlara, e, meslektaşlarımıza, buraya gelecek olanlara bir yardımımız dokunursa ne fayda. E, İnşallah yardımımız dokunur. E, ama dediğim gibi sizin sorularınız üzerinden de yürürsek en azından ben de ne anlatacağımı bilirim. Hani biz tabiri caizse e, burada olduğumuz için şu an aklımıza neyi anlatacağımız çok gelmiyor. E, mesela bir videoda şeyden bahsettim. Ben ehliyet sisteminden bahsettim. İşte ehliyet Türkiye'den geldikten sonra ilk altı ay içerisinde burada geçerli. Ondan sonra kendimiz sınavlara girerek Alman ehliyeti alabiliyoruz arkadaşlar. Bu <clears throat> bu yılki kontenjanlardan bahsedecek olursak ben yüz kişilik kontenjan aslında fena değil. Hani çok az değil ama e, kıran kırana bir yarış olarak düşünüyorum. yüz kişilik kontenjana üç yüz kişilik de mülakat, e, mülakata çağrılacak ekip olarak açıklanmış. E, aday sayısının üç katı, mülakat da çok çetin geçecek. Mülakatla ilgili çok detaylı video çekmemiz lazım arkadaşlar. Yani mülakatla ilgili e, neler yapılabilir öncesi veya mülakat esnasında e, nasıl davranılmalı veya öncesinde neler hazırlanılmalı. E, onunla ilgili detaylı video çekeceğim ama şöyle genel çerçevede bahsedecek olursam e, bakanlığımız yurt dışına göndereceği personelde bir kere bir özgüven, e, kendisini ifade edebilme, e, bulunduğu ortamda e, yorum yapabilme, konuşabilme e, yeteneklerini arıyor. Yani temsil yeteneği arıyor tabiri caizse. E, bu anlamda da kendinizi geliştirmeniz, işte size verilen bir metni yorumlayabilmeniz veya size aynı anda o anda soru soruluyor mesela mülakatta. Oradaki sorulan soru, soruları bilme şansınız çok yok. Mesela diyor ki işte e, Küçük Şeyler kitabını kim yazmıştır? Sorulardan bir tanesi bu mesela diyelim. E, sizin orada o anda onun cevabını bilmeniz hemen gerekmiyor ya da bilmek zorunda değilsiniz. Ben de bilmiyordum mesela. Ama ona işte orada e, psikolojik sıkıntıya girmeden güzel bir cevap vererek ya da işte o kitap hakkında bildiğiniz bir şey varsa söyleyerek e, kendinizi ifade edebilirsiniz. Hani mülakatta bütün soruları doğru cevaplamak geçme sebebi değil ya da bütün soruları yanlış cevaplayarak bir kalma sebebi değil. Bunu da bilginize sunmak istiyorum arkadaşlar. Bence bu ilk e, canlı yayın için e, bir denemeydi aslında arkadaşlar.
Ee, devamını da yaparız daha sonra. Çünkü benim birazdan dersim olacak. E, muhtemelen Türkiye'de sizler de şu an derse giriyorsunuz ama Türkiye'de bir şansınız var. on beş tatile giriyorsunuz bu hafta. Bizler on beş tatili Weihnacht tatilinde, yani Noel tatilinde yaptık ve on beş tatili, e, kış tatilini bitirdik. Şu an burada derslerimiz devam ediyor. Burada karne tatili otuz bir Ocak'ta. otuz bir Ocak'ta karneler verilecek ama orada iki gün tatil var sadece. Birinci dönemle ikinci dönem arası sadece iki gün tatil yaparsanız ondan sonra da ikinci döneme başlarız arkadaşlar. Evet, e, birkaç arkadaşı görüyorum. Herkese çok selamlar, çok başarılar diliyorum. E, İnşallah muvaffak olursunuz. Mustafa hocam da var. Mustafa Yiğit. Onun da YouTube kanalı e, çok aktif. E, ben çok soru paylaşmayı düşünmüyorum bu dönemde. Çünkü ben zaten bu sınava girmeyeceğim. Türkiye'de de değilim şu anda. E, ondan dolayı hani oturup ders çalışıp sınav ve soru çözmeyeceğim. Deneme yapmayacağım ama e, yine sınav konularıyla alakalı, e, genel kültür ve güncelle alakalı konuşabiliriz. E, sınav süreciyle ilgili konuşabiliriz. Mülakat, daha sonra yurt dışına geliş, vize, oturum, ehliyet, aklınıza ne gelirse yurt dışıyla ilgili alışveriş, araba, e, bu konularla ilgili de yine detaylı konuşuruz arkadaşlar. Mustafa Hocam'ın kanalında benim bildiğim kadarıyla takip ederseniz sevinirim. Onun haricinde diğer arkadaşlardan da faydalanabilirsiniz. K P S S veya yurt dışı kanalları. Şimdiden e, herkese başarılar diliyorum. Sorusu olan varsa cevaplayacağım. Evet, ekranı açabilirsem tabii ki. Aa, bir şeyler ama var, evet. Şunu bir kapatamadım ya şu ekranı, pardon bir saniye. Mesela buna bir tane. Bunu niye kapatamıyorum? Evet. Pardon. Ee, takımlısınız sorusu sorulmuş birçok. <laughs> Hangi Ali Toprak Memioğlu. Galatasaraylıyım. Niye ben o soruyu önde göremiyorum peki? Pardon.
Peki arkadaşlar. Ee, hepinize kolay gelsin. Saygılar, selamlar, görüşmek üzere. Evet, şimdi görecek gibiyim. Evet, evet. Şimdi şimdi gördüm. Pardon. Hı. Evet, şimdi e, soruları ve yorumları daha yeni görüyorum. Evet. Abi oranın fiyatları nasıl? Ama hangi fiyatlar mesela? Onu sormuş arkadaş. Bilmiyorum ama. Hocam derslerde ne anlatıyorsunuz? Öğrencilerin hepsi Türk mü? Arkadaşlar öğrencilerimizin yüzde doksan sekizi Türk diyelim. Türk olmayanların da şöyle ya annesi Türktür ya babası Türktür. Dersleri Türkçe veriyoruz ama Almanca bilginiz de olsa iyi olur. Sınav zaten zor, mülakatına nasıl hazırlanalım demiş hocam. Siz başlayın hocam, tecrübeli sizsiniz. Evet. Arkadaşlar evet sınav zor, ben kabul ediyorum ama yani biz de zor sınavla geçtik. Yani iki bin yirmide doksan puan, iki bin yirmi birde de seksen dört ya da seksen beş puan olarak işte geldik diyelim. Yani sınav gerçekten zordu arkadaşlar. Ee, mülakatla ilgili dediğim gibi çok detaylı bilgi vereceğim. Mülakatı nasıl geçeriz, neler yapabiliriz? Ee, inşallah onu da anlatırız. Şimdilik derse gitmemiz gerekiyor. Hepinize saygılar, selamlar. Görüşmek üzere.